Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ling kaldı. Ling oynayacağız bakalım. Uzun bir süreden sonra Ling açık kaldı. Lord Shen girelim ya. Lord Shen seveni çok.
Lord Shen, Lord Shen.
<laughs> Lord Shen, Lord Shen. Bakalım. Emir'le girdik yine. Emir yine Khufra oynuyor. <laughs> Of. Pedon gelmiş. Orijinal mi acaba? Angela Roger var. Sıkıntı. Cloud var. Sıkıntı. Thamuz var. <laughs> Sıkıntı. Bunlar çok güçlü. Hepsi Angela'yla çok güçlü. Misillemeleri falan var çünkü. Early game'i çok iyi geçirmemiz lazım. Tabi bizde de Argus'ta sesi var. İkisi de ikisini de dövebiliyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Late game'de. Bizim side'larımız daha güçlü. O iki side'ı da dövebiliyorlar late'de.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Biraz uzasa maç bizde ama early'yi de iyi geçirirsem ben de yok ederim.
Tamam.
Umarım early biraz iyi geçer de rahat rahat oyun oynarım.
Anlaşıldı.
Argus Cloud'u dövüyor. Bir gözüm orada da. Cloud da karşılık verecektir.
Smite'ını atmadıysan rakip Blue'yu oynayacağız.
Atmadım.
Geri çekil.
Smite'ı yok Roger'ın.
Tamam.
Kan.
Çok geç aldı bir de. Ben de onu bir aklımdan geçirdiydim, o yüzden atmadıydım onu.
Çık alıyorsan çık kardeşim. Oynayacak mı? He, sen dörtsün.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bu kardeşin öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Neyse support'a support. Güzel takas.
Düşman katledildi.
Çok güzel.
Bence de güzel takas.
Roger sen de.
Beni kesemez. Argus da çıkar oradan.
Yok, Argus çıkmaz kanka. O zekaya sahip değil. Neyse Roger'ın kanka pençesi yok.
Çıkar. Yine mi?
Aynen.
Onu da aldım o zaman kral. Bu arkadaş biraz iyi jungle oynuyormuş ya. Sardı beni. <laughs> Ne yapıyor lan bu salak?
Ya kötü olduğundan değil de işte Argus'u keseceğini sandı, çarp attı. Kestik bu arada bunları ya.
Oo, ölmez.
4 oldu bu. İlk Layla'ya değil de bunu oynasaydım kesmiştik bu arada.
Kanka o da misilleme ulti bastı sonradan. 4 oldu orada.
Ultisi yoktu ki. Minyonları kesti.
Hmm.
Onun o da 4 olmuş. Ölmez o da. Boşuna hasar yemeyin hiç kral.
Evet.
Ben biraz farmlayayım bak.
Çalıya çekmiş kanka.
İstediğim oyun oluyor şu anda. Rahat olun. Biz bu örneği önde geçirirsek biz bunları her türlü ezeriz. Bizimkiler oyun oynamasa bile ezeriz yani.
Okey.
Tuşlara bastığı yeter.
Roger redini aldı, haberin olsun.
Tamam.
Ha, E-Break oluyor. Blue'suna doğru gidiyor.
Varsa Blues'u bir tur daha alırız.
Bu sefer stand atmayı denedim. Yok, tek kaçtı. Güzel abi.
Tamam.
Neredeyse Roger'ın farmını ikiye katladım şu an. Onun ultisi var. Artık yok.
Ne var? Ne burası? Atakola var mı? Var yox nə deyirəm özünə qol yazıbdır.
Oğlum sal adam gibi oyna şu oyunu.
Özünə qol yazıbdır.
Atlarsan geldim. Kral.
Saf bastı.
Saf basmasa da çok sağlıklı olmadı ya. En başta atlasan okeydi bak. Ölürdü.
Atlayamadım, atladım ya tutamadım yani.
Kuf sayende. Haklı mesela adam, anladın mı? Senin yüzünden öldü. Sana yazar. Öldürttün zorla adamı.
Kral bu kadar oynaması da benim sayemde zaten. Ben bu adama fazlasıyla oynattım.
Ama mesela oynat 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 orada öldürüyorsun ya. Shutdown varsa gidiyor.
Ay bla.
Gerçi farm kaybetmedi de bir de farm
Ama yok, tamam.
Sənin
kaybetse.
Gitmedi o zaman.
arasını. Arasını. Elə.
Angela'nın ultisi Roger'da. Çok güzel. Çıktın sen oradan.
Farm'a yönelik oynuyorum. Oynayacağım da farm'a yönelik oynayacağım yani. Umurumda değil bu maç çok. TF'ler şunlar bunlar.
Tek atman lazım doğal olarak.
Aynen ben girip yok etmeliyim bu rakibi.
Düşman katledildi.
Daha da milyon salmıyor ya Argus.
Daha iyi.
Oho buradan bir gold çekeceğim ki.
Demək olar ki, nağılda başlayırsan. Bu kənan oxumalı sənsən. Yalandan yıxılırsan artıq kimi.
Oo. Vallahi bakın, hep sağ pəncərəyə. Sağ pəncərəyə sana bakalım.
Çok iyi kral.
Senin smite'ın var.
Evet.
Aha ya, hələ xala olur, bir xala.
<laughs> Blues'um var. Yeter yeter çık yeter.
Yetişemezsin, tamam aldı.
<laughs> Yeter yeter. Adam blue alamadı hiç bu arada.
Kapıda.
Oy, güneş adamı olan var.
Ağız sağda uşaqda gelir.
Orada görmüşüm.
Hadi oğlum.
Ay geldi.
Çok saçma bir şey oldu yani.
Bu arada kesebilir bunlar bizi.
Garipti biraz.
Neyi garipti kanka? W'm tutmadı kanka ona. İlk attığım W havadan inerken.
Argus'unki de garipti. Angela'dan yedi, W yüzünden yürüyemedi herhalde.
Evet, Angela bayağı slow attı. Buz kraliçesi mi almış bilmiyorum ama almamış lan.
Misillemesi yok mu? Yani şu an var da birazdan olmayacaktı. Bekleseydim.
Nasıl iyi topluyor muyum kral?
İyisin iyisin.
Çok hız yapmaya da gerek yok ya.
Bir dakika var, ne sen vurdun sesler çok geldi lan insana.
Bence sen hocanla bir base at, canını doldu.
Çarpı yok.
<laughs> Çarpımı yok.
Ben dedim çarpı yok. Hayır.
Abi bu çocuk bilmiyor bu arada arkadaşlar orman oynamayı. Böyle orman oynamayın arkadaşlar. Nasıl carry oynanmaz videosundan sonra nasıl orman oynanmaz videosu.
Kəmdən hayat Qarabağın qapısı olur.
Yok. Neftçidə
Neftçidə, Xəzər Lənkəranda, Qəbələdə, Peşədə.
Onu bu duvara vurayım da ben. Ulti basamadan ölsün.
Avrupa'da
Güzel. Layla'ya beni kovalıyor. Layla'nın ultisi yok şu anda.
Sanırım burada beni bir red bekliyor.
Aynen.
Şurada mid'e geleni keseceğiz bu arada.
Burası çocuğu. İyisin iyisin. Aa, kaçarız keseriz. Keseyim kadar.
Bu saat dırnaqla oynayırsan.
Ufacık bir oldular yani.
Kral sen çıktıysan sorun yok.
Zafer da.
Ben geri girdim.
<laughs> Niye kral?
Girememişim.
Aksiyon olsun diye mi?
Kişi ölüyor diye.
<laughs> Cloud öldü mü ya?
Mehmet'ten oldu bırakın.
Allah. Böyle bir şeyler derse. Üf. Eudora arkadan geliyor da oraya nasıl kaçayım ben Eudora?
Ped'in orijinalse burada kavga çıkar, haberin olsun. <laughs> 0-4.
Evet.
Oo.
Bakarız o sonu kadar orijinal diye.
Kral çık oradan ya.
Altı çarşını.
Hiç şansın yok yani.
Destek verirəm. Açma.
Çocuğun nicki Atatürkoğlu'ymuş. Sabahtan beri Aktürkoğlu diye okuyorum ya. Yemin ediyorum Kerem gittikten sonra travmatik şey oldu. Tüm Galatasaraylılarda.
<laughs>
<laughs> O Kerem'i satmayacaktık kral.
Garipsin gerçekten.
Bak seni bu W'la daha fazla tutmazsa satacağım ha maçı. Eyvallah.
Salsan triple'ım vardı. Şerefsiz.
Bana ne ki abi?
<laughs> Videodayım.
Bana ne ki? <laughs>
<laughs> Nasıl yani? Dur o zaman double da salmamam lazımdı.
Aynen. Benim atmam lazım oğlum videodaysa.
Of. Çocuğun smite'ı var mı?
Kanka Roger'ın çarpı var.
Var mı?
Var.
Var mı? <laughs> Çok enteresan.
Evet ilk defa.
Bunlar yakında sur verir ya.
Çünkü 30 saniyedir ölüydü. Gelin kuleden çıktım artık yeter. Siz tanklayın. Of Eudora of. Ne güzel öldün Eudora of. Lan yeter kuleyi öleceğim döndürüp duruyorum ben kulenin içinde.
Kuleyi o kadar iyi tankladınız ki girdi başta siz tankladın sonra sen tankladın. Kimse ölmedi. Geçen bana bir gank attılar Emir. Emir yediğim en iyi gankti biliyor musun? Kuleyi 4 kişi değişikli tankladılar kanka. Yemin ediyorum böyle 30 saniye falan kulenin altında kaldılar kanka.
Worth it atmıştır eminim o gengi.
Koydu yani, anladın mı? Kimse ölmeyince.
Kanka imdat ya.
<laughs> İmdat mı?
Bayağı slow atıyor biliyor musun?
<laughs> Çok kritik. İmdat. Yardım belirtisi.
Yardım isteme dedim. Hadi. Bir şeyler yapalım canım sıkıldı.
Lord alalım.
Karnım acıktı bu arada ya.
Kral mesela var ya, benim karşımda o bizim geçen maçki Ling o kadar iyi değildi. Benim karşımda böyle bir Ling oynasın. Ya kendimi övmek için söylemiyorum. Skor ve farm bakımından, anladın mı? Geçen maçki Ling'le aramda 500 gold fark vardı.
Hı?
Claude'u 2'ye katlayıp 3'le çarpmışım, anladın mı? Kral surlar geçerim, niye oynuyorsun ki?
Evet.
Kafana bineceğim, Angela atlasa bile sana tek yiyeceksin. Göremeyeceksin yani benim geldiğimi. Hele umutsuzluğu bitirmek için daha da farm diyorum yani.
Tamam.
Emir şarkıdan telif yiyeyim Emir. Kapatma sesini aman. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Öldüm bu arada ya. Angela çok ayrı bir yerde kaldı. Biter mi? Bitmesi lazım. Dahlia ne yapıyor oğlum? Tuttular mı? Tuttular. Thamuz biraz gaza geldi falan. Ben olsam atlamazdım kral oraya. İkiniz de öldünüz.
Belki bu çocuğu kurtardım dedim de. Kurtarmışım zaten.
Çıkabilir mi? Çıktı.
Ya ben kötü oynadım ya. Sisi çok güzel. Ne oldu biliyor musun? Sisi çok güzel bağladı. Şey benden kaç. Aa, ben onu kesebilir miyim? <laughs> Sisi çok güzel bağladı Angela ile Cloud'u. Cloud W atamadı geriye, anladın mı? Ben de girdim Cloud'a. Devamında Angela'yı kesmek istedim. Onu kesmek istemesem çıkardım ya. Aç gözlülük biraz.
Onlar çok arkada kaldığı için sadece Racı'yı tutabildim. Vurdum duvara Racı'yı. Racı'yı kesebildik kardeşler birlikte.
OP kestiysen sorun yok kral. Ölsünler biraz ya. Video uzasın. Çık Emir, çık. Emir kesme onu. Emir sat onu, bir anda sat.
Kral sen manyak mısın ama ölsünler biraz deyince ben de en azından rakipten birisi ölsün diyor sandım.
Pencere bilmiyorum. Nereden bağlayayım?
Galiba yazıyor geçen biri Sultan.
<laughs> Adam çaresizce oyunu tutmaya çalışıyor. Çok komikti. Of. Eline sağlık kardeşim. Fenasal bir kufra performansı. Oyunda çok göremedik ama olsun. Bence iyiydin. Smite infoların yeter senin. Canın sağ olsun. Senin smite infoların yeter. Ama adam çok kötü oynadı.
Nankör, nankör.
Bak videonun başlığı nasıl orman oynanmaz.
Sen benim hakkımı ödeyemezsin.
<laughs> Dikkat Roger içerir kanka direkt, anladın mı? Böyle bir orman oynama şekli yok arkadaşlar. Herkesin sizde görüşü varken ortalığa böyle smite saçamazsınız. Beklemeniz lazım yani. Yoksa gelirler alırlar böyle Blue'nuzu 10 defa. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Şu Emir'in sesini kapatmak lazım. Çok geliyor.
Yo,
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz abone olursanız sanırım sevincimden bayılabilirim. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere.